Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tiny house karşılaştırması yapacağız. Peki nereyle neresi? Hollanda'yla Sapanca. Bu Ramazan bayramında bir tatil arayışındaydık. Uzun zamandır da Sapanca'ya gitmek istiyorduk ancak fiyatlar gerçekten çok yüksekti. Daha önceki yurt dışı tatil deneyimlerimizden de fiyatların nasıl olduğunu az çok biliyoruz. Biz de ne yapalım ne yapalım dedik. Hadi Hollanda'ya gidelim dedik. Ve gördüğünüz üzere bu harika yere geldik. Çok güzel bir karavandayız şu an. Birazdan içini de birlikte gezeceğiz. Ama önce buraya nasıl geldik? Hep birlikte şimdi onu izleyelim.
Bekliyoruz.
Çok heyecanlıyız.
Sıra ilerlemiyor şu an.
Almayacak.
Yani Almanya dışında hiçbir ülke bize niye geldiniz, nerede kalacaksınız diye sormadı.
Sormadım. Soruyorum. Çok olsun.
Bakalım. Evet. Ya bir sürü gereksiz soru sordular yine.
Bayağı bir...
Gerçekten bakın, Almanya 1, Hollanda 2 yani.
Evet.
Onun haricinde ondan fazla ülke gezdik.
İngilizce bilmeyen ne yapacak?
Yani Finlandiya, Yunanistan, İsviçre, Fransa, İtalya hiçbiri sen niye geldin, ne yapacaksın, nerede kalacaksın asla demedi yani.
Giremez vallahi.
Ama Almanya ve Hollanda, yani bu Benelux mü? Belçika.
Evet, Benelux'ta.
Ya bunlar böyle gerçekten. Evet, çıktık bakalım havalimanından. Şöyle gösterelim. Eindhoven Havalimanı'ndan. Şimdi otobüsü bulacağız. Zaten merkezde gibiyiz. Eindhoven da küçük bir yer. Tabelalara bakıp otobüsü bulacağız. Bakalım. Hava da çok güzel şansımıza.
<laughs> Fotoğraf diyor, basit.
Basis burada da diyor. Her iki yerde de basis var.
Muhteşem bir çeşit.
Basis'i bulduk.
Yola devam ediyoruz.
Şimdi belediye otobüsüne binip merkeze gideceğiz. Oradan da bizim küçük kasabamıza geçeceğiz. Otobüs herhalde kredi kartı alıyordur. Heh, gel buradan binelim.
Biletimizi nasıl okutacağız ki?
Şimdi burada kredi kartı geçiyor bence. Deneyelim bakalım. Şöyle. Heh. Oldu. Kart geçiyor.
Ama nasıl ispatlayacağız?
Ha, nasıl ispatlayacağız? Evet. Evet. Onu hiç düşünmedik. Neyse.
Arkadaşlar geldik merkeze. Otobüste bir kural var. Bir binerken okutuyorsunuz, bir de çıkarken okutuyorsunuz. Biz onu anlayamadık baştan. Kredi kartınız. Yalnız bir tane uygulama var. Onu biz size açıklayacağız. Onu OVPay diye bir uygulama var.
Hangisini? 92 92'yi
Yolculuğunuzu görüyorsunuz. Hani buralarda bilet kontrolcü yok. Bilet kontrolcü gelirse biletinizi gösterebilin diye.
Bir de şey de var ama.
O uygulamayı da gösterelim. 92 92 de var. Kartla bilet alabildiğin. Hah. Bakalım.
Bize değil, bize değil.
Bir tane dazlak bağırıyor ama ne olduğunu anlamadık. Şimdi şehir merkezine geldik. Buradan da zaten kendi köyümüze gideceğiz. Karavan köyümüze gideceğiz ama önce tabii bir şehir merkezini de gezelim yani, bakalım ne var ne yok.
Evet.
Ama otobüs kullanmak zor değil. Her yerde zaten belediye otobüsü var. Şöyle her yere otobüsle gidebiliyorsun. Kredi kartıyla seyahat edebilirsiniz.
Biz bisiklet kiraladık. Gittiğimiz yerde bisikletle gezeceğiz.
Bisikletin de günlüğü 25 euro muydu?
Kişi başı 12,5 euro.
12,5, iki kişi 25 euro. Bisiklet kiraladık. Evet. Şöyle bir bisiklet dağı var burada herhalde. Kiralık. Aynı zamanda da park ediyorlar galiba. Böyle uçsuz bucaksız. Çok bisiklet çok kullanılıyor ya. Her yer bisiklet. Bakın.
Otobüsten çok, insandan çok bisiklet var etrafta.
Evet. Burası şehrin ulaşım merkezi gibi bir şey. Her yere buradan işte bisiklet, otobüs buradan kalkıyor. Biz de şimdi azıcık bakalım merkezi.
Helmond Station. Bizim gideceğimiz.
Helmond Station'a gideceğiz, evet. Otobüsümüzü de bulmuş olduk. Şimdi bir şehir merkezini dolaşalım bakalım hadi.
Burada değişik bir uygulama var. Kredi kartınız burada hayatınızın her şeyi. Biz tren istasyonundan hiçbir şey kullanmadan sadece karşıdan karşıya geçmek istedik. Bu otomatlarda kredi kartımızı okutuyoruz girerken, bir de çıkarken okutuyoruz. Bize izin veriyor çıkabilmek için.
Ücret almıyor.
Evet.
Ama buradan geçebilmek için zorunluymuş. Yani kartınızı okutmadan şehir merkezine geçemiyorsunuz.
Saçma değil mi? Biz şimdi şehir merkezini gezmek istiyoruz. Hemen şehir merkezi demin gösterdiğimiz tren istasyonunun içinde.
Tren istasyonu burası. Böyle bir bagaj
Böyle boş bagaj yerleri var. Hemen buraya bagajını bırakıyorsun.
kapatıyorsun.
Sonra buradan günlük bir günlüğü biz 8 euro ödedik. Birkaç saat duracağız sadece gerçi ama.
Şöyle. Evet. Evet, kartı okutup tekrar çıkarken okutmayı unutursan da para kesiyor. Tabii ne kadar kestiğini de bilmiyoruz.
Ceza mı veriyorlar artık?
Cezası varmış. Yani girdiğin her yerden çıkarken kartını tekrar okutman lazım. Çok İngiltere'de vardı yine böyle bir sistem. Hem binerken okutuyordun hem çıkarken okutuyordun. Böyle çok büyük bisiklet park alanları var.
Şimdi biraz şehir merkezini gezeceğiz. Bir de iPhone fiyatlarına bakarız gelmişken.
Ve bakarız tabii.
Tabii Media Primark'a da gireriz.
Primark'a girer miyiz? Gireriz.
Media Mark'a bir gireriz.
<laughs> Gireriz.
Biz Zara'daki fiyatları kıyaslarız.
Kocamın istediği bir pantolon var. Görürsem onu alacağım kendisine. Çok Avrupa'da, Kuzey Avrupa'da en meşhur kiliselerden birisindeyiz. Eindhoven'ın simgesi haline gelmiş zaten.
Şöyle gösterelim. Çok büyük bir kilise.
Bu tam 160 yıl sürmüş.
Köln Katedrali'nden hallice. Kaç yıl sürmüş?
160 yıl.
Evet.
Bu kadar da uzun.
Harika bir waffle aldık bu arada.
Evet.
Çok lezzetli.
Bitirdi ama içi hem karamelli hem Nutellalı.
Evet. Ne kadar aldık? 5 euro. Evet. Yani muazzam bir alışveriş çılgınlığı var Eindhoven'da. Pek turistik bir yer değil yani ama her yer mağaza ve bütün mağazalar ya Zara'da hani bir kat sıra var.
Hınca hınç.
Bershka'da öyle. Burası böyle turistik bir yerden ziyade gerçekten insanların yerleşik hayatta yaşayıp patatesçimiz var. Şimdi biz de şurada sıraya girelim. Patatesimizi alalım şimdi. Sıra varsa ünlüdür. Onlar sırada mı? Soralım. Patatesimizi aldık.
Bayağı da büyükmüş porsiyonu, farkında mısın?
Evet, şöyle tadına bakalım. Biraz böyle değişik sos koydu. Parmesan koydu. Bakalım lezzetli mi?
Öyle mi?
Yani
Gerçekten bildiğimiz patateslerden farklı bir tadı var bunun.
<laughs> ha.
Bu 6 euro verdim. <laughs>
6 euro evet. Yani çok ucuz değil ama pahalı da değil yani.
Ama yani Amsterdam'dasın ya. Aman.
Eindhoven.
<laughs> Gönüller Amsterdam.
<laughs> Evet. Yani Eindhoven'da gezilecek bir yer yok arkadaşlar. Eindhoven'a geldiyseniz 1 saat, 2 saat.
Para harcayacaksınız.
Evet, para, burası tam bir alışveriş cenneti. Yani buraya alışverişinizi yapacaksınız.
Evet.
Sonra Amsterdam'a, Rotterdam'a nereye gezeceksiniz oraya gezin. Burada böyle gezilecek turistik bir yer yok. İşte tamamen alışveriş odaklı bir şehir. Sanayi kenti zaten burası.
Vakit kaybetmeden gideceğiniz yere gidebilirsiniz Eindhoven'da. Şimdi kasabamıza gidecek olan otobüsü bulmaya geldik. 24 numaralı otobüse binip kasabaya gideceğiz. Oradan da köy otobüsüne bineceğiz. 24. Heh, bu. Evet. Bizim köye giden otobüs bu. Ama açmamış herkes. Herkes bunu bekliyor galiba. Evet. Yo, binebiliriz belki ya. Köyümüze geldik arkadaşlar. Daha önce bisikletlerimizi kiralamıştık. Eşyalarımızı bıraktık çiftliğe. Bisikletlerimizi aldık ve köyü dolaşıyoruz. Burada bir adet market var. Lidl'la Aldi biraz uzakta. Albert Heijn diye Hollanda'nın kendi yerel marketi var. Oradan karavanda yapabileceğimiz şeyler alacağız. Hem sabah kahvaltısı için hem akşam yemeği için. Onların da ne kadar tuttuğunu videonun sonunda sizinle paylaşacağız.
Evet, köydeki gezimizi tamamladık. Şimdi kaldığımız yere geri geldik. Hava da şansımıza çok güzeldi gerçekten. Videonun başında söylediğimiz gibi şimdi içeriği bir inceleyelim. Neler var, neler yok. Ardından da bir fiyat karşılaştırması yapalım. Sonrasında videomuzu tamamlayalım. Evet, bence gayet göreceli ama bizim için yeterli bir alanı var. Eğer iki kişiyseniz. Bütün mutfak malzemeleri dahildi içinde. İki tane ocağımız var. Altta tabak çanaklar var yemek yapmak için. Çöp kovamız. Burada bir termostatımız var. Sıcak suda hiçbir sıkıntı yok. Şöyle banyoya gelelim. Ufak şirin bir banyomuz var burada. Bence yine gayet ihtiyaçları karşılıyor. Isınmayı bu cihazla sağlıyoruz ama inanır mısınız 2 gündür buradayız. Kullanma ihtiyacı ilk gün dışında da hissetmedik. Ki geceleri dereceler 5'lere 4'lere kadar düşüyor.
Burada bir yatağımız var. Uyandığınız zaman burada bir çiftlik, birazdan onu da göstereceğim. Harika bir at manzarasına uyanıyorsunuz. Güzel bir çiftlik. Bu tatilimizin bizim için çok farklı olmasını istedik. Farklı bir deneyim yaşamak istedik. O yüzden tuttuğumuz yer sadece bir tiny house değil, ayrıca da bir at çiftliğindeyiz şu an. Çok güzel bir deneyim. Biz bir tiny house'da kalıyoruz, karavan gibi, ancak diğer yerlere baktığımız zaman farklı farklı konseptlerde de kalabilirsiniz. Ve en önemli kalem ücret. Biz burayı çok uyguna kiraladık. 3 gecelik. Fiyatını da bırakacağız zaten. Hem Sapanca'yı hem de diğerini karşılaştırabilirsiniz. Harika, şu an atlar nasıl koşuyor görebiliriz. İşte böyle bir manzaraya uyanıyorsunuz.
Şimdi tabii maliyet hesabı yapacağız. Burada 3 gece 4 gün ne kadara kaldık? Sapanca'da kalsaydık 3 gece 4 güne ne kadar ödeyecektik? Bunlarla ilgili ekranın sağında ve solunda size kalma bedellerimizi göstereceğiz. Tabii buraya bir gelmenin ulaşım maliyeti var. Biz biletlerimizi çok önceden aldığımız için ulaşımı kıyaslamak yanlış olur diye düşünüyoruz. Çünkü biz Ayvalık'ta yaşıyoruz. Ayvalık'tan Sapanca'ya gitmenin, kendi aracınızla gitmenin maliyeti yaklaşık 3000-3500 TL civarında. Oysa ki biz buraya 1200 TL'ye uçak bileti aldık.
Tabii ama uzun bir zaman önceydi.
Evet, o yüzden ulaşımı kıyaslamak yanlış olacak.
Kampanyaları takip ederek.
Biz sadece kalma ve buradaki harcama maliyetleri. Burada ne kadar harcadık arkadaşlar? Yaklaşık 50 euroluk bir market alışverişi yaptık. 4 günlük kahvaltımız, akşam yemeğimiz, öğle yemeğimizi de dahil edebiliriz. 50 euro gibi bir para harcadık markette. Evet, kahvaltımız hazır. İşte 29 euroluk kahvaltımız bu.
29 euroluk değil, meyveleri daha yemedik.
Meyveler ve yağlar vesaire, tabii tatlılar da var, doğru.
Ayrıca yarın da yiyeceğiz.
Tabii 3 günlük kahvaltımız aslında bu bizim.
Evet.
Ve bu maliyeti böyle hesaplayamayız.
Şu manzaraya değmez mi?
Evet, 10 günlük ama 10 euro olarak günlüğünü <laughs> hesaplayabiliriz kahvaltının. Yani 400 lira gibi falan.
Ama Türk kahvaltısı yapıyoruz.
Ha, tabii Türk kahvaltısı yaptık.
Evet, bakın patatesinin sosunu bile.
Evet, artık havalimanına geri dönüş yolundayız. Tren yolculuğumuzu yapıyoruz şu an. Helmond'dan Einstein merkeze gideceğiz. Oradan iPhone'umuzu alacağız.
Ne merkeze? Einstein.
<laughs>
<laughs> Eindhoven'a merkeze gidip oradan da
Pardon. Herkese merhabalar. Tekrar baştan alıyorum. Burayı sileceğiz çünkü. <laughs> Şimdi geri dönüş yolculuğundayız. Havalimanına geçiyoruz. Trenle Helmond'dan Eindhoven'a <laughs> gidiyoruz. Orada ne yapacağız? iPhone alacağız.
evet.
Ve son yolculuğumuz orada bitecek artık.
Bitecek.